Kolay gelsin. Ş- Şehit, şehitliğe gideceğiz ama hangisiyse?
51 TL yardımcı olun.
51. Şöyle 1 lira vereyim ben. 1 lira var mı gençler?
Arkadaki çantada var.
Hadi çıkmadı. Tamam. Ben var sanıyordum ama kusura bakma. Hangi feribot dediniz? Alın teri 9 mu? Tamam.
Kolay gelsin.
Alın teri dokuz. Alın terin dokuz. Alın terin teri dokuz. Alın terin alın terin dokuz bu. Buna gireceğiz biz şimdi.
C.
Ha, biz Kilitbahir'e gidiyoruz.
Kilit bari.
Aa o gidiyor. Biz yeni gelene bineceğiz.
Evet. O yüzden enjoy.